Bismillahirrahmanirrahim. Ey şiddet-i zuhurundan gizlenmiş ve ey azamet-i kibriyasından ihtifa etmiş olan Kadir-i Zülcelal! Ey Kadir-i Mutlak! Kur'an-ı Hakîm'in dersiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle anladım. Nasıl ki gökler, yıldızlar senin mevcudiyetine ve vahdetine şehadet ederler, öyle de cevv-i sema bulutlarıyla ve şimşekleri ve raatları ve rüzgarlarıyla ve yağmurlarıyla senin vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet ederler. Evet, camit, şuursuz bulut, ab-ı hayat olan yağmuru, muhtaç olan zihayatların imdadına göndermesi ancak senin rahmetin ve hikmetin iledir. Karışık tesadüf karışamaz. Hem elektriğin en büyüğü bulunan ve fevaid-i tenviriyesine işaret ederek ondan istifadeye teşvik eden şimşek ise senin fezadaki kudretini güzelce tenvir eder. Hem yağmurun gelmesini müjdeleyen ve koca fezayı konuşturan ve tesbihatının gürültüsüyle gökleri çınlatan raadat dahi lisan-ı kal ile konuşarak seni takdis edip rububiyetine şehadet eder. Hem zihayatların yaşamasını en lüzumlu rızkı ve istifadece en kolayı ve nefesleri vermek, nüfusları rahatlandırmak gibi çok vazifeler ile tavzif edilen rüzgarlar dahi cevvi adeta bir hikmete binaen levh-i mahv ve ispat ve yazar, ifade eder, sonra bozar tahtası suretine çevirmekle senin faaliyeti kudretine işaret ve senin vücuduna şehadet ettiği gibi senin merhametinle bulutlardan sağıp zihayatlara gönderilen rahmet dahi mevzun, muntazam katreleri kelimeleriyle senin vüs'at-i rahmetine ve geniş şefkatine şehadet eder. Ey mutasarrıf-ı faal ve ey feyyaz-ı müteal!
Senin vücubu vücuduna şehadet eden bulut, berk, raat, rüzgar, yağmur birer birer şehadet ettikleri gibi heyet-i mecmuasıyla keyfiyetçe birbirinden uzak, mahiyetçe birbirine muhalif olmakla beraber birlik, beraberlik, birbiri içine girmek ve birbirinin vazifesine yardım etmek haysiyetiyle senin vahdetine ve birliğine gayet kuvvetli işaret ederler. Hem koca fezayı mahşer-i acayip yapan ve bazı günlerde birkaç defa doldurup boşaltan, rububiyetinin haşmetine ve o geniş cevvi yazar, değiştirir bir levha gibi ve sıkar ve onunla zemin bahçesini sulandırır bir sünger gibi tasarruf eden kudretinin azametine ve her bir şeye şumulüne şehadet ettikleri gibi, umum zemine ve bütün mahlukata cev perdesi altında bakan ve idare eden rahmetinin ve hakimiyetinin hadsiz genişliklerine ve her şeye yetişmelerine delalet eder. Hem fezadaki hava o kadar hakimane vazifelerde istihdam ve bulut ve yağmur o kadar alimane faydelerde istimal olunur ki, her şeye ihata eden bir ilim ve her şeye şamil bir hikmet olmazsa o istimal ve o istihdam olamaz. Ey faalun lima yurid! Cevvi fezadaki faaliyetinle her vakit bir numune-i haşir ve kıyamet göstermek, bir saatte yazı kışa ve kışı yaza döndürmek, bir alem getirmek, bir alem gayba göndermek misillü, şuunatta bulunan kudretin dünyayı ahirete çevirecek ve ahirette şuunat-ı sermediyeyi gösterecek işaretini veriyor. Ey Kadir-i Zülcelal! Cevvi fezadaki hava, bulut ve yağmur, berk ve rahat, senin mülkünde, senin emrin ve havlinle, senin kuvvet ve kudretinle musahhar ve vazifedardırlar.
Mahiyetçe birbirinden uzak olan bu feza mahlukatı gayet süratli ve ani emirlere ve çabuk ve acele kumandalara itaat ettiren amir ve hakimlerini takdis ederek rahmetini medhü sena ederler.